kardeşler işaretini verdi ve mücadele başladı. Tolga ilk top sol açığa Berisse'ye doğru uzun mesafeli bir pas denedi ama top doğrudan dışarıya gidiyor. Üçüncü dakikadayız. Şimdi savunmanın arasına doğru Traore. Ondan önce Yasin iyi yükseldi. Orta alanda baskı var. Tolga Ciğerci kısa kaldı pas. Yatarak müdahale. Okaka. Okaka geldi. Sert vurdu ve gol. Top ağlara gitti. 3. dakika henüz Başakşehir golü buluyor. 1-0 oldu. Savunmadaki hatayı değerlendiriyor Rokaka. Emre. Oğuz'un koşuyla doğru güzel bir top attı. Oğuz şimdi yerden kalazı. Bir vuruş dışarıya gitti Alisoğlu. Pedrinho. Orta ceza sahası kafa vuruşundan önce Yusuf araya girdi. Çok kritik bir müdahalede bulunuyor Yusuf. Tolga ön tarafa uzun mesafeli bir top attı Alisov. Sektirdi Ahmet Tuğba onu rahatsız ediyor. Alisov tek başına kaldı. Top almayı başardı. Alisov yerde oynayın dedi maçın hakemi avantajı gösterdi. Emre ile geliyor Ankara gücü. Emre pası. Oğuz şimdi baktı içeriye. Ortası kafa vuruşu. Top ceza sahası içinde ve penaltı. Maçın hakemi penaltıyı gösteriyor. Emre yerde kaldı. Arda kardeşler beyaz noktayı gösterdi. Sağlık ekibini de hemen oyun alanına davet ediyor maçın hakemi. 52. dakikadayız. Penaltı vuruşu kazanıyor Ankara gücü. Ahmet Tuba ile Ali Soğuk arasındaki mücadele. Oradan kendisini kurtarmayı başardı Alisov. Biglia da geldi o noktaya. Sonrasında kendisini yerde buldu. Oyun devam etti. Burada avantaj yedi maçın hakemi. Ardından Biglia'nın hamlesi. Emre yerde kaldı ve maçın hakemi de penaltı noktasını gösterdi. Tolga geldi. Tolga vurdu ve gol attı. Tolga 1-1 oldu. Medipol Başakşehir böylelikle sezonun ilk golünü de yemiş oluyor. Henüz kullanmadı Deniz. ortaya yapıyor uzak direğe. Kafa vuruşu sekti dışarıya gitti Yusuf. Çok güzel hareketlendi Yusuf ama iyi bir kafa vuruşu yapamadı. Berkay döndü Zülkale Berkay pasını aktardı Okaka karşı karşıya Okaka son bir dokunuş var. Karıcı Gökhan açıyı tam zamanında çıktı kapattı ve topa da sahip oluyor. Berkay kaleye yüzünü dönmeye çalıştı pası Deniz uzak mesafe bir şut ve gol! Deniz olağanüstü bir gol attı 81. dakika. Medipol Başakşehir bir kez daha öne geçti. Eryaman stadında harika bir gol. Süper bir gol atıyor. Sonradan oyuna girdi Deniz. Sol ayağını aldı. Uzak noktaya gönderdi. Gökhan uzandı ama dokunamadı topa. Bu pozisyonda bir faul beklentisi vardı Ankara Gücü'nün. Oğuz yerde kaldı. Arda kardeşler hiç ilgilenmedi. Kalk oyuna dön dedi. Sonrasındaki taç atışıyla golü buldu. Medipol Başakşehir. Bu arada bir kırmızı kart kulübeye çıktı. Ankara gücünde değerli izleyiciler. CS bir topuk bası. Zahit girdi içeriye. Orta şansı. Son anda bir dokunuş var. Devam edecek Zahit. Kaleye doğru arka taraf. Top dışarıya gitti. Etkili geldi Ankara gücü. Zahit. Jesse Lima savunmasında çizgi indi Jesse ortaya yaptı uzak direğe kafa vuruşu top dışarıya gitti. Yasin geldi o noktaya. Son anda bir müdahale var diyor maçın hakemi. Korner. Maç bitti değerli izleyenler. Ankara Gücü 1, Medipol Başakşehir 2 karşılaşmanın skoru.